Merhaba arkadaşlar, Sihirli Eller Örgü Evime hoş geldiniz. Öncelikle sesimden dolayı sizden özür diliyorum. Hafif bir ses kısıklığı geçiriyorum. Ama yine de bugün sizinle şöyle minicik, güzel, şirin havuçları anahtarlık olarak yaptım. Çok hoşuma gitti, paylaşmak istedim. Affınıza sığınıyorum. Şimdi tavşan yapmıştım, beyaz. Bunları da eline oyuncak yaptım ve çok da hoşuma gitti. Ve çok pratik, çok kolay. Bunu sizinle beraber de yapmak istiyorum. Sihirli halkamızla başlıyoruz. 6 sık iğnemizle, klasik biliyorsunuz. Amigurumi'nin başlama tekniği, zincir değilse eğer, zinciri zaten tabanlarda ayak yapımında genellikle kullanıyoruz. Diğer parçalarda sık iğne 6 tane, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bunu sıkıştırıyoruz. İlk sırayı yine her sık iğnemizi çift batarak 12 sık iğneye çıkartıyoruz. Bu arada ben malzeme olarak iplerimden bahsetmedim. Direkt konuya girdim. Ben genellikle koton amigurumi iplerini kiloluk tercih ediyorum. O kadar çok bebek oyuncak yapıyoruz ki <clears throat> 50 gramlıklar almak bize <laughs> yetmiyor. O yüzden kiloluk ipler alıyorum. Aynı zaten bunlar da muadilleri. Çevremdeki arkadaşlarla bunu paylaşıyorum zaten, aldığım iplerden o kadar çok alıyorum ki onlara da veriyorum. Şimdi bu da yine kartopunun galiba muadil ipi. Şimdi 6 sık iğne, 12 çift battık, 12 sık iğnemiz oldu. Şimdi bu 12 sık iğnemizi hiç arttırma eksiltme yapmadan düz işliyoruz arkadaşlar. Havuncumuzun sivriliğini vermemiz için arttırma eksiltme yapmıyoruz. Ben işaret ipimi alttaki çektiğim ipimi takip ediyorum. Genellikle onu kullanıyorum. Şimdi bir sıra daha Hiç arttırma eksiltme yapmadan yine 12 sık iğnemizi yapıyoruz. Bunu çocuklarınız oyuncakların içinde meyve, küçük küçük meyveler yaparak kullanabilir, oynayabilirler. Tavşan yaptınız, yanına küçücük bir havuncunu yapabilirsiniz. Veya anahtarlık yaparak kullanabilirsiniz. Hediye verebilirsiniz. Yani çok amaçlı kullanılabilecek, çok şirin, küçük, çok kolay. Elinizin altındaki kalan iplerle yapabileceğiniz güzel bir anahtarlık, oyuncak, artık ne yapacaksanız. Şimdi ikinci defa burada sık iğnemizi yaptık. 12 tane arkadaşlar. Şu sivriliği için. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi burada bir alıyorum, bir sık iğne. Artışa burada başlıyoruz. Bir alıyorum, bir sık iğne. Çift batıyorum. Bir tek batıyorum, bir çift batıyorum. Bir tek yine arkadaşlar, bir çift, bir tek ve bir çift. Bu sırayı da böyle yine devam ediyorum. Bir tek ve bir çift. Şimdi burada da bunu yaptıktan sonra yine arkadaşlar <clears throat> işaret ipimi aldım. Yine burada bu sırada hiç arttırma eksiltme yapmıyoruz. Yine bu sırayı da düz devam ediyoruz.
Evet. Bu sırayı da tamamladıktan sonra şimdi arkadaşlar burada yine 1 2 sık iğne yapıyoruz ve bir arttırıyoruz. 1 2 sık iğne yapıyoruz ve bir arttırıyoruz. Bakın havuncumuz şekillenmeye başladı. 1 2 sık iğne, bir artış. 1 2 sık iğne yapıyoruz. Bir arttırıyoruz. 1 2 bir artış. Evet, başlama noktamıza geldik. Şimdi arkadaşlar ben burada bu küçük havuç olduğu için <clears throat> iki artıştan sonra şurada 3 sıra düz yaptım. 3 sıradan sonra azaltmaya başladım. Ama benim havuncum böyle gördüğünüz gibi minik. Minik olduğu için artışını az yaptım. Şimdi siz bunu daha büyük bir havuç yapmak istiyorsanız sayılarını biraz daha arttırabilirsiniz. Benim boyutum bu. Bunun için bu şekilde 2 artış. Bir de ipim birazcık kalın. Bu kar topunun muadili. Yarın artı da benziyor kalınlığı. İkisinin arasında. O yüzden bu kalınlıkla bir iple yapıyorsanız sayılarını benimkinin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada ben 3 sıra düz işleyeceğim. Bu 3 sırayı düz işledikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben size 3 sıra demiştim ama 3 sıra biraz az geldi. Çünkü bu biraz herhalde daha büyük olacak bunlardan. 4 sıra düz yaptım. Şimdi 4 sıra düzden sonra azaltma işlemine başlıyoruz. 1, 2, en son 2'de kalmıştı çünkü arttırma işlemimiz. Şimdi 2'den başlıyoruz. 2 arttırdık çünkü. 2 alma x alıyoruz. 1 azaltıyoruz. 1 2 Ve bir azaltma işlemi yapıyoruz. 1, 2. Az önce de söylediğim gibi bunun boyutunu büyük yapmak istiyorsanız arttırma işlemini daha fazla yapabilirsiniz. Ben küçük olduğu için 2 sık iğne ile aralıkla arttırdım. 1, 2. Şöyle, evet, başa geldik. 1, 2. Şimdi arkadaşlar burada bakın toparlanıyor havuncumuz. Şimdi burada bir sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma. Şimdi burada elyafımızı koyalım arkadaşlar. Çünkü iyice küçülürse koymamız zorlaşır. Şimdi bu noktada elyafımızı koyuyoruz. Şimdilik bu kadar yeterli. Şu uç tarafına şöyle güzelce ittirelim arkadaşlar. Makasımızın ucuyla oraya o sivriliğini verelim elyafı koyarken. Evet. Şimdi biraz daha kapatıp yine eksik olanı tamamlayalım elyafımızı. Şimdi ne yaptık en son? Bir tane eksiltmişiz. <clears throat> Bir sık iğne, yine bir eksiltme yaptık. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Evet.
Şimdi başlangıç noktamıza geldik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada başlangıç ipimizi alalım. Biraz daha elyaf koyalım buna. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bakın şöyle. <clears throat> Şimdi burada hiç sık iğne yapmadan tamamlıyoruz kesme işlemimizi. Şimdi evet, havuncumuzu bitirdik. Şöyle şeklini verelim elimizle. Şuradan. Arkadaşlar handmade diyorlar ya, gerçekten el yapımında ne kadar kendiniz de yapsanız her biri farklı çıkıyor, farklı boy çıkıyor. Benimki öyle, sizinkini bilmiyorum. Bebek patiğinde bir türlü aynı eşit sayıda da olsa aynı anda başlıyorum. İkisini bir bitiriyorum. Yine aynı olmuyor. Benim elimden mi artık bilmiyorum. Bu ipini de şöyle şurada dursun. Sonra en son temizleriz. Şimdi yaprağına geçelim arkadaşlar.
Yaprağında da yine yeşil. Burada farklı bir yeşil kullanmıştım. Ondan kalmadı. Şimdi bu yeşilim kaldı. Bununla başlayalım, fark etmez. Şimdi yaprağını da arkadaşlar şöyle ben bu şekilde yaptım. Püskül yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şurada zincir çekelim. 12-13 tane yeterli geliyor buna. 13 tane çektim. Başlıyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Bir geriden dönerek her zincire çift batıyoruz ki yaprağımız kıvırcıklaşsın. Şöyle. Her zincirimize çift batıyoruz. Evet, sonuna geldik. Şimdi son ilmeğe geldiğimizde arkadaşlar burada başlangıç ipimiz var. Şimdi başlangıç noktasından batıyorum. Oraya. Şimdi oradan şurada yanındaki ilmeğe batıyorum. Yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Bakın. Şimdi bunu 3 veya 4 tane, ben 4 yaptım. Kaç tane sığarsa. Şimdi ben bunları yapıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yaprakların, saçaklarını daha doğrusu bitirdim şöyle. 4 tane battım yine aynı şekilde. Şöyle etrafını dolanarak bitirme noktamızın saçaklarını yapıyoruz. Dediğim gibi buna ip takıp püskül de yapabilirsiniz. Şimdi ipini temizleyelim. Fazlalıklarını alalım bunların.
Makasım da kesmedi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine küçük sevimli bir havunç oldu. Şöyle bu biraz daha küçük oldu diğerlerinden. Evet, şöyle havuçlarımız hazır. Güzel günlerde örüp kullanmanız dileğiyle güzel yılbaşında hediye yapabilirsiniz. Çocuklarınıza oyuncak yapabilirsiniz. Meyve tabağı yapabilirsiniz. Artık nerede kullanacaksınız bilemiyorum. Anahtarlık yapabilirsiniz. Şöyle anahtarlıklar takarak. Sayfama geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ve güzel günlerde yeni etkinliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.